Yabancı filmi izliyorum. En basitinden. Ya kadının çocuğu kaybolmuş. Gazi abi. Çocuğun ismi Thomas olsun. Tamam, çocuk kayboluyor. Çocuğunu arıyor yana yakıla. Thomas neredesin? Thomas neredesin? 15 dakika, yarım saat. Thomas bulamıyorum seni falan. Bulduktan sonra annesi diyor ki Tanrı'ya şükürler olsun Thomas. Seni buldum. Hadi gel bunu bir pasta yere kutlayalım, artık beraber vakit geçirebiliriz falan diye. Ailesi mutlu oluyor. Bunu kutluyorlar yani. Nasıl kutluyorlar Sadık? Pasta yere, hatırlıyor musun öyle filmleri ya? Böyle davranıyorlar çocuklarına. İşte ben kendi aileme bakıyorum. Kaybolmuşum. Ya yarım saat varmış. Samet neredesin? Sadık neredesin? Kaybolmuşum. Bulduktan sonra ne yapıyor abi? Allah belanı versin. Neredesin lan? Gözün kör olmayasıca falan diye dövmeye başlıyorlar abi. Şimdi ister istemez ben burada diyorum ulan keşke diyorum bizim ailelerimiz de böyle olabilseydi. Ya da en basitinden hala mantığım almıyor. Bana izah edin bunu. Mesela yine o Thomas karnesini getiriyor. Matematik 3, Türkçe 2 gelmiş diyelim. Ya da İngilizce neyse onlar. İngiliz dili ve edebiyatı neyse. 2 gelmiş olsun, matematik 3, 3 gelmiş olsun. Ailesi diyor ki merak etme Thomas. Yazın özel ders alırsın. <laughs> Ve bu notlarını düzeltebilirsin. Ve böylelikle bir dahaki sene daha çalışkan ve daha dürüst, daha verimli bir öğrenci olabilirsin. Bu durumu beraber aşacağız Thomas. <laughs> Hani böyle destek oluyor çocuğuna. İşte ben kendimden hatırlıyorum abi. Baba matematik 3, Türkçe 2 geldi. Ne yapalım? Sanayiye veriyordu beni. Matbaada çalışmıştım ben. Babama da selam olsun izlerse. Babam acaba şöyle mi zannediyordu? Ya bu çocuk sanayiye gitsin, ders çıkarır. Zannediyor ki ben o sanayiden sonra evet tanjan, kotanjan böyle olur. Türk dili ve edebiyatı fiiller, fiil cümlesi, tümleç, zarf tümleci bunlar böyle olur. Hepsinden 5 alacağım zannediyordu. Bak öyle değil miydi abi? Hadi benden önceki sizin jenerasyon öyleydi abi. Genelde hep sanayiye veriliyordu. Yani bir mucize bekleniyordu. Ama yabancılarda bak hatta yeni bir şey öğrendim ben. Yabancılar Sadık zayıf not aldı ya mesela diyelim çocuğu Thomas. 2 aldı matematikten, <laughs> Türkçeden, İngilizceden 4 aldı. Hangisinden ders aldırıyormuş biliyor musunuz? İngilizceden ders aldı. Niye? Ona yeteneği var diye çünkü. Bizde tam zıttı böyle. Bir olan dersten. İngilizceden mesela özel ders aldırıyorlardı. Sene 2 oluyordu en fazla. Ya daha kötüsü mesela bak ben babamla beraber çalışmıştım. Babama da böyle çok kötü gibi anlatmıyorum ama yani beraber matbaada çalışıyoruz. Bizim bir ustamız vardı. Ya beni tuttu, böyle kaldırdı. O LC Waikiki'nin şişme montları oluyor böyle en dandikleri. Aynı böyle kalıplı oluyor böyle. Sanki insan var için. Tuttu beni kaldırdı abi. Askılığa astı iş yerinde. Ha böyle kaldım ben Sadık. Daha ortaokula gidiyorum da yani bu niye bana bunu yapıyorsun? Hani anlat niye böyle çalışmadın, niye tuvalete kaçtın falan diye. Kaçıyorduk tuvalete falan anlat değil mi? Daha kötüsü eve gidiyorum ağlayarak aileme anlatıyorum. Ya diyorum beni işte askılık, ya onurumla oynadılar, askılığa astılar falan işte bir daha çalışmayacağım ben falan. Zaten haftada 10 lira falan veriyorlardı. Ayda 40 lira yapıyordu. Zaten orada dedem dedi ki sen dedi çalışmasan biz ne yaparız dedi. Ben o an anladım kazıklandım zaten. Ayda 40 lira alıyorum. Zannediyorum ki babamdan biraz da az para alıyorum. Aileme anlatıyorum falan. Böyle bekliyorsun ki şey, yabancılarda olsa mesela oğlu Thomas olsun neyse, arkadaş Jack olsun. Jack bir daha oğluma böyle bir davranış asla yapma. Hemen gidip Thomas'tan özür dile. Babamızla konuşuyoruz. Dersini aldın mı diyor. <laughs> Ya şimdi sen baba normalde burada gidip arkadaşınla konuşup bir daha oğluma böyle bir şey yapma demen lazım değil mi? Yani hepimizin böyle ufak tefek keşkeleri var. Var mı mesela Gazi abi sizin hayatınızda yaşadığınız keşkeler? Çok var. Çok var değil mi abi? Yani irili ufaklı. Mesela küçükken nasıldı Sadık keşkelerimiz? Keşke bu dondurmayı yeseydim. Keşke bu oyuncağa binseydim.
Ha, en küçük yaramız dizimizdeki aynı öyle olsaydı ama o keşkeler öyle küçük kalmıyor işte. Yaş ilerledikçe böyle o keşkeler büyüyebiliyor. Herkesin hayatında abi bu keşkeler var. Hüseyin abi yok mu abi? Keşke şu kararı vermeseydim. Hatta bazılarında Gazi abi bu çok büyük derecede gözükebiliyor. Keşke şu eşi seçmeseydim. Adam hayatı boyunca bir kadınla ve bir erkekle aynı evde yaşayacak. Keşke diyor bu eşi seçmeseydim. Herkeste bir keşke hastalığı var abi. Keşke. Keşke şu işi seçmeseydim. Keşke şu üniversitedeki bölümü seçmeseydim. Bu bazılarında o kadar Gazi abi büyük bir hal almış ki insanlar bu keşkelerde boğularak andan, hayattan lezzet alamamaya başladılar. Evham, vesvese hastalığı bu insanları artık içine almış durumda Hüseyin abi. İrili ufaklı bu bizde de var. Peki bu keşkeden nasıl kurtulacağız? Keşkeden kurtulmanın formülü abi kadere imanımızı ziyadeleştirmek, arttırmak. Benim bir ustam vardı. Ustam neredeyse yaklaşık bir 20 yıllık evliydi Hüseyin abi. Ya şunu dediğini duydum ben. İki tane de çocuğu vardı. Keşke demişti ben bu eşimle, bu kadınla evlenmemiş olsaydım. O keşke de o kadar boğuluyordu ki böyle dalıp gidiyordu, böyle şarkılar falan dinliyordu. O keşke de boğuluyordu abi. Neden? Çünkü zamanında yanlış doğru bir karar vermiş. Ondan tatmin olamamış. Şimdi hadi o kararı verdin. O keşkelerinden ötürü hayattan da lezzet alamamaya başlıyordu yani. Andan tat alamamak, evham yapmak, vesvese yapmak. Dediğim gibi bu bazılarında zaten o kadar ileri derecede ki hayatını artık hiç yaşayamaz dereceye kadar getirmiş. Bu keşkeden biz nasıl kurtulacağız Gazi abi? Kadere imanımızı ziyadeleştirerek. Keşkelerde boğulan bir insanın az çok kaderle alakalı bazı problemleri vardır ama önce bizim bir kaderi çözmemiz lazım. Kader nedir, kaza nedir? Önce bir bunu bilelim. Kader neydi abi? Hatırlayın dersi işlemiştik. Kader Allah'ın ilmi ezelisinde bizim yaşayacağımız ve yaşadığımız her şeyi bilmesi, yazmış olması. Bizim kader defterimiz Levh-i Mahfuz'da yazılı abi. Allah bunu biliyor. Ama biz Allah bildiği için oynamıyoruz. Allah oynayacağımızı bildiği için yazmış. Anladık mı aradaki farkı? Allah biliyor. Allah bilmese o zaman haşa Allah olur mu? Olmaz. Şimdi defterde yazıyor Hüseyin abi. İşte Hüseyin Cuma akşamı yakın sohbete gidecek diye burada yazıyor. Daha gelmedin. Şimdi bu kader oluyor abi. Kader defterine yazılı. Sen buraya geliyorsun ya Hüseyin abi. Peki biz buna ne diyoruz? Kaza diyoruz. Çünkü olay ne oldu Gazi abi? Gerçekleşti artık. Bu keşkelerde boğulan insanlar maalesef şu kader kaza meselesini abi tam olarak anlayamıyorlar. Çünkü abi olay artık gerçekleşti. Senin bunun üzerine konuşmaya hakkın yok. İyi kötü bir kararı verdin sen. Şu kader meselesini az çok anlayabilse aslında bu kazayla alakalı, kaderle alakalı konuşmaya çok hacet kalmadığının farkında olacak. Bediüzzaman da bununla alakalı diyor ki madem biz onun rububiyetine razıyız. Gazi abi kimin rububiyetine razıyız? Allah'ın rububiyetine biz razıyız. O rububiyeti noktasında verdiği şeye rıza lazım. Sadece biz ne yapıyoruz? Sadece tercih ediyoruz abi. Biz tercih ediyoruz. Allah da yaratıyor. Zaten biz buna ne diyoruz? Kader diyoruz. Keder geliyor. Diyoruz ki ya Allah var. Allah var, gam yok diyoruz değil mi? Rabbimiz bizi gözetiyor diyoruz. Ya da işte ahirete olan iman Hüseyin abi ne faydası var bu dünyada? Ya diyoruz ki bu sıkıntılardan sonra inşallah biz ebedi cennete gideceğiz diyoruz değil mi? Bak faydası bu. Peki kaderin faydası ne? Kader o zaman Sadık nerede devreye girecek? İşte bu keşkeler de devreye girecek. Bu keşkeler geldiği anda bizim kadere imanı devreye sokmamız lazım. Yoksa kadere iman cennette mi işe yarayacak? Ahirette mi işe yarayacak? Orada ne işe yarayacak ki? Allah'ın varlığına bilene iman nasıl ki bu dünyada işe yarıyorsa, ahirete iman nasıl ki bu dünyada işe yarıyorsa, kadere iman da bu dünyada işe yaraması lazım.
Bu keşkelerde işte işe yarıyor kader ve kazaya iman. Kaza ve kaderine itirazı işmam eder bir tarzda ah of edip şekva etmek bir nevi kaderi tenkittir. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor işte. Keşkeler hep bize gelebilir Hüseyin abi. Keşke şu karar vermeseydim. Keşke şunu yapmasaydım. Ama biz nereye götürüyormuş? Kaderi tenkite kadar götürüyormuş. Kader neydi? Kader Allah'ın yaratmasıydı değil mi? Onun biliyor olmasıydı, yaratmasıydı. Hayır ve şer kimden geliyor? Allah'tan geliyor. Şimdi sen orada keşke de boğulursan aslında kaderi tenkit etmiş oluyormuşsun. Allah'ım neden böyle bir karar verdin? Neden bu olayı yarattın demek gibi oluyormuş. Rahimiyetini ittihamdır. Kaderi tenkit eden başını örse vurur, kırar. Rahmeti ittiham eden rahmetten mahrum kalır. Kırılmış el ile intikam almak için o eli istimal etmek, kullanmak, elimiz kırıldı diyelim. Şimdi o kırık elle intikam almaya çalışmak, o eli istimal etmek, kullanmak nasıl kırılmasını ziyadeleştiriyor. El kırık. Ne yapıyorsun Sadık? O elle hala bir şey yapmaya çalışıyorsun. Eli kullanmaya çalışıyorsun. Ne oldu? Acın daha da arttı. Eski haline gelmeme ihtimali daha da arttı değil mi? Öyle de musibete giriftar olan adam itiraz kararına şekva ve merakla onu karşılamak musibeti ikileştiriyor. Eskiden musibet birken o keşkelerle neden ben böyle yaptım diye diye merak ede ede abi o olay, musibet ziyadeleşme, ikileşmeye başlıyormuş. Bize düşen neymiş? O olayı merak etmemek. Mesela ben mutsuz olduğum bir karar verdim. Olabilir değil mi? Bazen yanlış kararlar verebiliyoruz. Verdiğimiz kararlar bizi mutsuz edebiliyor. Mutsuz olduğum bir karar verdim. Şunu demem lazım. Ya bu kararı kim yarattı? Allah yarattı. Ben sadece seçtim. Bu kararı Allah yarattı. Yarattıktan sonra Allah haşa geri çekilmedi. Hala beni şu anda gözetiyor. Hala şu anda beni koruyor. Sanki biz öyle davranıyoruz. Yani bir karar verdik. Ya keşke şöyle olmasaydı. Bir dakika, Allah şu anda geri çekilmedi. Allah hala şu anda seni gözetiyor, seni kolluyor. Seni hala görüyor. Bu şekilde davranmamız lazım. Öbür türlü tam tersi davrandığımızda Allah'ın rahimiyetini itham oluyormuş. İtham etmek oluyormuş. Benim bir arkadaşım vardı, onu ziyarete gittim. Hüseyin abi çocuğu sürekli şeker istiyordu. 4-5 yaşlarında bir çocuğu vardı. Babası dedi ki bak vermeyeyim, boğazına kaçar. Bak geçen kaçmıştı. Baba ver, baba ver, baba ver, baba ver dedi. Babası en nihayetinde artık ağlamaya başladı. Dayanamadı, şekeri verdi. Çocuk şekeri yedi. Gözümüz önünde böyle boğulmaya başladı. Böyle öksürüyor ama nefes alamıyor böyle. Şeker boğazına kaçtı Gazi abi. Babası böyle yatırdı, sırtını vurdu, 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 şekeri çıkarttı. Şimdi o çocuk şunu demiş olsa, ona akıl ve mantık versek, buluğ çağını geçmiş olsa, dese ki baba sırtıma vurdun, canımı acıttın. Niye sırtıma vurdun? Bana azap verdin. Keşke sırtıma vurmuş olmasaydım demiş olsa. O çocuk o babanın şefkatini itham etmiş olmadı mı? Halbuki babası ne için sırtına vurmuştu? Onu korumak için vurmuştu. Diğer bir mesele de şekeri kim istedi Sadık? Kendisi istedi. Şimdi biz öyle bir davranıyoruz ki keşke şu olay olmasaydı, keşke şunu seçmeseydim. Allah'ım niye bunu böyle yarattın gibi böyle şekvaları, sanki o kararı biz vermemiş gibi davranmıyor muyuz? Sanki arkadaşımız verdi, biz vermedik o kararı. Ya sen verdin o kararı. Sen seçtin, Allah da yarattı. Ha hoş, Allah senin o verdiğin kötü kararı yaratmamak için rububiyetiyle engel oldu. Ama sen o engelleri dinlemedin. Hayır yapacağım, hayır yapacağım, hayır yapacağım dedin. Sonra onu seçtin. Aynı ustamın olduğu gibi onun evliliği mesela yani helal dairede olmamıştı. Sonradan pişman oldu ama işte helal dairede bir evlilik yapmadın sen. Şimdi keşke demenin bir manası yok ki değil mi Yunus abi? Başta sen onu istişareyle yapacaktın. Helal dairede yapacaktın. Ondan sonra zaten keşke demene bir Bahane kalmıyor ki. Çünkü sen Allah rızası için evlenmiştin. Ben zaten genelde Gazi abi keşkeleri %90 hep böyle helal dairede bir karar vermeyen insanlardan duydum. Helal dairede karar vermemiş, istişare yapmamış, hep kendi kafasından kararlar vermiş ve bu adam keşke demek zorunda kalıyor. Niye? Çünkü kendi başına karar verdi. Şimdi Müslim kader bahsinden bir hadis okuyacağım. Zaten direkt dersi bitiriyor aslında. Peki bizim keşke deme hakkımız var mı? Eğer başına bir iş gelirse, keşke şöyle yapsaydım, o zaman şöyle olurdu deme. Allah'ın takdiri böyleymiş. O dilediğini yaptı de. Zira keşke şöyle yapsaydım sözü şeytanın vesvesesine yol açar. Neden vesvesesine yol açıyor Hüseyin abi? Çünkü ihtimaller sonsuz abi. Keşke şu kararı vermeseydim. Hangi kararı verecektin? İhtimaller sonsuz ki. Keşke şu kızı seçmeseydim evlenmemek için. Şimdi bir sürü seçenek var. Keşke şu işi seçmeseydim. Yine bir sürü seçenek kalıyor. Bak peygamberler bile abiler %100 isabet oranıyla karar verememiş. Nuh Aleyhisselam eşi iman ediyor mu Hüseyin abi? Peki boşuyor mu eşini? Yunus abi boşuyor mu eşini? Boşamıyor abi. Şimdi baktığımız zaman hani biz bilemeyiz tabii hayırlısını. Karar hatalı gibi gözüküyor değil mi? Peygamberlerde de sonuçta zelle diye bir hadise var. Onlar günah işlemiyorlar ama böyle günah olmayan hataları var. Mesela Nuh Aleyhisselam oğlu iman etmiyor. Eşi iman etmiyor ama boşamıyor. Keşke diyor mu? Keşke şu karıyla evlenmemiş olsaydım diyor mu Nuh Aleyhisselam? Demiyor. 1000 senelik hayatına devam ediyor. Nitekim Adem Aleyhisselam cennetten ihraç ediliyor değil mi dünyaya? Yasak elmayı yiyor. Keşke yemeseydik deyip imtihanına sırt dönüyor mu? Hayır, dönmüyor. Allah'ım bu imtihan sendendir deyip insanlığına devam ediyor değil mi? İmtihanını göğüslüyor, devam ediyor. Ya da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Savaşı'nda sahabeler ne diyorlar? Ya Resulallah saldırı savaşı yapalım. Medine'de durmayalım. Uhud Savaşı'nda sadık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki savunma savaşı yapalım. Kadın ve çocukları kalelere yerleştirelim, dağlara yerleştirelim, Uhud'a yerleştirelim. Biz burada müşrikleri karşılayalım, savunma savaşı yapalım diyor. Sahabelerin çoğunluğu saldırı savaşı yapalım diyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zırhını kuşanıyor. Ondan sonra savaşa gidiyorlar. Sahabeler diyorlar ki ya Resulallah gitmeyelim. Biz senin dediğine uyalım, artık savunma savaşı yapalım. Senin dediğin daha mantıklı geldi bize diyorlar sonradan. Efendimiz ne buyuruyor? Bir peygamber zırhını giydikten sonra artık geri çekilemez. Allah'ın kararını beklemesi lazım diye savaşa gidiyorlar. Ne oluyor sonra? Uhud'da kaybediyoruz değil mi? Okçular Tepesi'ni terk ediyoruz falan, biliyorsunuz hadiseyi. Kaybediyoruz gibi bir şey oluyor. Beraberlik de sayılmaz aslında. Kaybediyoruz orada, biz mağlup oluyoruz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ashab-ı kiram keşke diyor mu abi? Keşke demiyorlar. O imtihanı göğüslüyorlar abi. Hayatlarında kaldıkları yerden devam ediyorlar. Dersler çıkartarak devam ediyorlar hayatlarına. Keşke hiçbir Müslümanda, hiçbir sahabede orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da dahil ağızlarına, dillerine yerleşmiyor abi. Biz bir de neden keşke diyoruz? Sıkıntı şuradan kaynaklanıyor Yunus abi. Zannediyoruz ki diğer seçmediğimiz seçenekler Gazi abi sanki bizi daha çok mutlu edecekti. Dedik ki keşke şu işi seçmeseydim Hüseyin abi. Seçenekler neydi? Bir sürü seçenek vardı. Başka yerlerde de çalışabilirdin. Başka eşleri de seçebilirdin. Keşke bunu seçmeseydim. Şimdi zannediyoruz ki sanki o ihtimalleri seçtiğimizde daha mutlu bir insan olacak. Ama problem ne? Ya problem başkasını seçseydin yine imtihan devam edecekti ki. Sanki öyle davranıyoruz. Yani imtihan devam etmeyecekti ve biz çok mutlu olacaktık. Cennetin 8. katına kadar gidecektik. Hayaller hep böyle. Belki daha kötü bir eş seçmiş olacaktın. Hayatın daha alt üst olacaktı.
Adam biri öyle işte birinci eşinden memnun olmuyor. Tekrar evleniyor. 5 defa evleniyor.
Sonunda da şunu diyor, keşke ilk eşimde kalsaydım.
Ya ben onu bilmiyordum ama çok güzelmiş. Başa dönseydim diyor değil mi?
Yani keşke yani o eşimin de hani biraz sıkıntıları vardı, keşke ben ona sabretseydim. Yani diğerlerinde daha çok sıkıntı gördüm diyor.
Ya. İşte biz onu göremiyoruz abi. Biz zannediyoruz ki böyle sanki diğer seçenekler bizi daha çok mutlu edecekmiş gibi davranıyoruz. Orada işte keşke de boğulmamak lazım. Şu an biz neredeyiz Sadık? İmtihan dünyası değil miyiz abi? Şimdi ne anlattık? Kader dedik, kaza dedik. Kadere ve kazaya ne yapmamız lazımmış? Bediüzzaman ne dedi? Razı olmak lazımmış. Önümüze ne geldi? Şu eş geldi, şu iş geldi, şu yol geldi. Tamam. Al devam et abi. İmtihanlarına razı ol. Onda boğulma. Elbette ben tamamen mutsuz bir insan ol demiyorum ki. İlla ki gerekeni istişarelerle yaparsın ama keşkelerde boğulma, boğulma. Çünkü Allah senin için onu diledi. Onu dilediyse o zaman oradan devam et. Bak Mevlana Hazretleri çok güzel bir söz söylüyor. Diyor ki bir şey olduğunda bir sevin, olmadığında ise bin sevin. Aynı örnekte olduğu gibi Yunus abi. Bir şey oldu, sevindim bir. Bir şey olmadı mı? İnan Allah'ın çok daha başka planları var. Keşke demeye gerek yok. Sen onu seçtin. Oldu, bir sevindin. Belki başkalarını seçseydin 1000 tane musibet seni bulacaktı. 1000 tane imtihan seni bulacaktı. Belki -1000 mutsuz olacaktın. O seçeneği seçerek şu anda -10 mutsuz oldun. Bunu biz bilemiyoruz abi. Nasip dediğimiz olay bu işte. Kader ve kaza nerede devreye girecek? Çok güzel bir video var. Muhammed açabilir miyiz onu? İzletebilir miyiz? Bunun da hikayesini anlatayım ben size. 2 dakikalık bir video var. Onu izleteyim. Bu Challenger diye olay var. Bu NASA, Hüseyin abi, Challenger adıyla bir uzay gemisini uzaya gönderecek ama diyorlar ki Sadık, ya diyorlar biz bir uzay gemisine bu sene bir tane insan alacağız. Astronot değil yani. Onu da öğretmenler arasından seçeceğiz diyorlar. Yunus abi. Niye? İşte bakın biz ne kadar güvenli bir şekilde uzaya astronotlarımızı götürebiliyoruz diye böyle bir iddiada bulunuyorlar. Böyle bir meydan okumada bulunuyorlar. 12.000 tane öğretmen, tamam mı? Astronot olmak için sadece bir kişi seçecek aralarından Gazi abi başvuruyor. Diğer insanlar da diyorlar ki ya keşke bize katılabilsek. Ya abi uzaya gideceksin Hüseyin abi. Kim istemez ki? Ya gideceksin oradan manzaradan dünyaya bakacaksın falan. Çok güzel bir şey değil mi? 11.999 kişi keşke diyorlar biz seçilseydik. Christian adında bir tane ablamız, öğretmen ablamız seçiliyor. Bir sene boyunca ona eğitim veriyorlar. Orada çünkü yaşamak zor. İşte antrenman falan yaptırıyorlar. İşte yer çekimi falan yok ya mesela orada. Ona göre işte nasıl gıda alacaksın, nasıl orada yaşayacaksın ona göre eğitim veriyorlar. Başlatalım videoyu Muhammedciğim. Şimdi durdur. Bunlar da o Christian ablamızın annesi ve babası. Hayatlarının en mutlu günü Hüseyin abi. Ya düşünsenize kızları uzaya çıkıyor ya ve onu seyretmeye gelmiş. Başlat Muhammed. Buraya kadar problem var mı? Çok nasipli değil mi? Sıkıntı yok.
The SRB hydraulic power units have started. T minus 15 seconds.
This is it. Christa McAuliffe about to make history.
T minus 10, 9, 8, 7, 6. We have main engine start. 4, 3, 2, 1, and liftoff. Liftoff of the 25th Space Shuttle mission, and it has cleared the tower.
Liftoff confirmed. Liftoff. Houston Challenger, roll program. Roger roll, Challenger. I'm speechless. Simply speechless. It looks to be a perfect liftoff. TDL confirms throttles. Thank you. Challenger, go at throttle up.
Demin annesinin babasının en mutlu günüydü. Şimdi Hüseyin abi en mutsuz günü.
Something went wrong here. We've got a problem with what looks like a second plume of smoke. We do have a problem, Bob. It looks as if one of the solid, it may have lost a solid rocket booster. It's hard to tell.
Abiler, Christian ablamız ve bütün astronotlar o gün ölüyorlar. Şimdi çok insan keşke demedim Yunus abi. Keşke biz de katılsaydık. Ya bizi de seçselerdi. Keşke şöyle bir hamle yapsaydım diye. Bak Mevlana ne diyordu? Olduğunda bir sevin, olmadığında bin sevin abi. Bizim pencerelerden seyretmemiz lazım. İşlerine girmememiz lazım. Bak burada ne dedi? Merak etme dedi. Bak ne oldu? Bir sürü insan keşke dedi. O keşke diyen insanlar artık ne diyorlar? İyi ki. İyi ki diyorlar. Biz bir karara vardık. Bir şey seçtik. Ya abi diğerlerini seçseydik başımıza ne geleceğini bilmiyorduk ki. O yüzden ne dedi Bediüzzaman? Kaderine, kazana razı ol. Hatta diyor ki kadere iman eden kederden, gamlardan emin olur diyor. Allah seni görüyor, gözetiyor. Senin şu an mutsuz olduğunu da biliyor. Ama kardeşim imtihan dünyasındayız. Yani başka bir şey seçmiş olsaydın çok daha mı mutlu olacaktın? O zaman imtihanın sırrı nerede kalacak? İmtihan olmayacak mıydı yani senin için? Bir de ahirete gittiğimizde Allah bize şunu demeyecek. Ey kulum keşke şunu seçseydin. Bunu demeyecek ki. Allah bize o seçtiğimiz kararı nasıl değerlendirdik? Biz mesela bir şey seçtik, bir karara vardık. Tamam, o karardan sonra o imtihana nasıl bir göğüs gerdik? Allah buna bakacak. Şimdi Gazi abi senin sorduğun soruya geliyorum. Evet, günahlarımıza keşke diyoruz ya. Onlar abi sevap hükmünü alıyor. O keşkenin de aslında tövbe etmek, istiğfar etmek. Bizde keşke yok, Müslümanlarda keşke yok. Müslümanlarda ne var? Tevekkül var, hayırlısı var, nasip var, değil mi? Tövbe var, istiğfar var, kısmet var, kaza var, kader var. Ama bizde keşke yok. Neden? Ne buyuruyor? Keşke şeytandandır. Vesveselere yol açar. Keşke demek Yunus abi bizim haddimiz değil. Eğer ki keşke dersek bu sefer ne yapıyoruz biz? Allah'ın kaderini sadık itham etmiş oluyoruz. Kısmetine razı olacaksın abi. Kısmetim ne? Rızkın bu kadar. Eşin bu abi. İşte işin bu. Şimdi başkaları diyecek ki ya o zaman kardeşim mutsuz mu olalım, ölelim mi? Ben onu demiyorum abi. Ben diyorum ki keşkelerde boğulmayalım. Çünkü bazen keşke dediğimiz, kötü gibi gördüğümüz seçenek daha da kötü seçeneklere kıyasla aslında iyi ki hükmünü alıyor. Biz onu göremiyoruz. Kim onu görebiliyor? Allah görebiliyor. Bak izledik. Şimdi o Christian'a tekrardan şans versek gider mi abi bir daha uzaya? Gitmez değil mi? Ailesi ne diyor şimdi? Keşke göndermeseydik, keşke mani olsaydı. Ama onda da başka bir sır var. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha ma salavat.